Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında tavuk tarifi vereceğim. Ben böyle bu şekilde but tercih ettim arkadaşlar. Derisini almıyoruz. Bu şekilde çizikler attım. Arkalı önlü bir şekilde tertemiz tuzlu suda, bol tuzlu suda yıkadım. Şimdi sosu için sarımsak rendeliyoruz arkadaşlar. 8 diş sarımsak sosumuz için yeterli arkadaşlar. Sarımsak çok yakışıyor bu tavuğun sosuna. İçine bir miktar zeytinyağı koyuyoruz sosumuza. Salçamızı ekleyelim. 1 yemek kaşığı salça, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 çay kaşığı kimyon, 1,5 çay kaşığı toz biber, 2 çay kaşığı kekik, 1,5 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı zencefil, yarım çay kaşığı da zerdeçal koyuyoruz arkadaşlar. 1,5 çay kaşığı da tuz koyduk arkadaşlar.
Tuz.
Sosumuzu iyice karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, annem bir tane daha yağ kattı. Şimdi elinde bir şey yapıyor.
Sosumuzu iyice karıştırıyoruz. Tüm baharatlar birbirine geçecek şekilde karıştırıyoruz. Sosumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi tavuklarımızı koyuyoruz. İyice tavuklarımızın her tarafına sosumuzu yediriyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sosu tavuklarımızın her tarafına yedirdik. Şimdi tam 4 saat buzdolabında bekletip öyle fırına vereceğiz. Hem sosunu daha da iyice emmiş olacak hem daha lezzetli, yumuşacık bir tavuk olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuklarımızı dizdik. Şimdi fırına göndereceğiz arkadaşlar.
Onun alt, buraya kadar girmiş ya altı altı.